Video atmıyordum. Dün bir tane attım. Roblox diyeceğiz. Yükledim, biraz kasıyor. İnterneti kapatacağım. Yine internet düşünüyorum. Tabletimde 4-5 GB'lık yer var. Bunların birazcık daha sileceğim. Roblox'a yer açacağım. Bu üç oyun niyeyse. Bilmiyorum ama bir sub sarf yapacağız. Şimdi sizlerle beraber açıyorum. Yenilemişler. Önceden ben oynuyordum. O biraz önce havalı korna çaldılar. Havalı korna cezadır artık. Kaldırmışlarsa bilmiyorum. Landik yükleniyor diye internetsiz bir oyun. Ay, yüklendi. Ben geçenlerde tam yaşımı falan girdim. Açacaktım. Olmadı. Sonra dedim takipçilerimle açacak ama bir sıkıntı var. Takip çok az. 28'e düşmüş. Lütfen biraz yükseltelim. Arkadaşlarınıza falan verin ya. Böyle olmaz. Arkadaşım olsa pişman Brawler Lane falan yapmış. 243 tane abonesi var. O da benimle aynı başlamıştı. Hatta onun benden daha az, 15 kişi. Açtım. Olmadı ya, böyle mi olur? Nasıl olmuyor ya? Aldım. Yaptım. Şimdi yaparım. Lazım değil ya. Hı. Ya olmaz ya. Yeniden kabul etmiyorum. Şimdi alışıyoruz. Ben düzenlerim, ondan meraklanmayın. Daha önümden çekil. Ama birkaç uzun süredir oynamamıştım ya. Şimdi bakacağız, kendimi ölçeceğim. Alamadım ya. Bir de görevim de görevime yanıyorum. Jazz. A ve iki tane Z kaldı.
Olmadı ya. Video izlemeyeceğim. Subject bu kadardı. Bir bakalım ne kadar yap. Ya şu ara biraz kötü oldu. Hepsi bir. Çok güzel. Geride kaldık. Bir sıralamaya bakalım Türkiye'de. Sonuncuyum. Ondan bir şey yok. Aa, bunları geçmem lazımmış. Bir tane daha vardı. Eve dönelim. Hoş geldin. Bir dakika, bu ne? Bunun paraya yok. Ama kardeşim de geldi. Aha, ödülümü alıyoruz.
Kardeşim geldi.
Bakın kardeşin geldi diyor kardeşim. Hadi diğer videomdan görüşmek üzere. Görüşürüz.
Ya görüşürüz arkadaşlar.
Beğenip abone olmayı unutmayalım. Başta da söylemiştim.
Oynamak çok önemli.